Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta kupa kasmanın kolay yollarını size öğreteceğim. Öncelikle bu karaktere kadar gitmeye çalışın. Ondan sonra bu karakterde savaş topuna girin. Galaksi Arenası. Şu an bende. Sarı. Bu karakteri seçin. Gelin. Topa atın atın durun. Kazanacaksınızdır. Gördüğünüz gibi adamlar ölüyor. 3 3 3 diye alacaklar. Ağzına tükür. Ne şu da izliyorsun. Ağzına tüküreyim. Oraya odaklanmıyordum. Selamun aleyküm kardeş, kardeş, ağzına sıçayım kardeş, kardeş, kardeş. Şuraya atabilir miyim lan? Tükürdüm. Yok edici midir nedir, adam bize gol attı ya. Ben bu haritaya alışkın değilim. Arkadaşlar bazen böyle olabilir. Ama tekrar deneyeceksiniz. Mesela ben bu haritada iyi değildim. Hala iyi değilim. Bu harita küçük bir şey izliyor. Ben bu kadar haritaya şey değilim. Ağzına sıçtım. Öldürdüm mesela ben. Ama benim sayemde top aldık. Top düşmanların eline geçti. Ağzına tüküreyim. Kaleye geç, kaleye geç. Ananı satarım ha. Ananı Allah belanı verecek. Aman evet. Bakım yarabbim. Hay satayım ya. Oduket! Aldı topu ama topu kaleden uzaklaştırdım.
Allah. El Primo var adamda. Bu çok kötü oldu. Anneni satayım. Tamam. Ben savundum bayağı bir. Böyle böyle. Kolay bir şekilde kupa kasabilirsiniz arkadaşlar. Hay satayım ya. Maç bitti. Biz kazandık ama yine de. Bu şekilde kolay bir şekilde böyle kolay bir şekilde kupa kasabilirsiniz. Bir sonraki yöntemimize geçiyorum. Bunun içinde arkadaşlar şimdi istediğiniz bir karakteri seçin. Mesela Penny'nin, mesela yok lan, Nita'nın kupası az. Şu Nita'yı alayım ben. Savaş topu değil de hesaplaşma olsun. Tek girelim. Şimdi göstereceğim arkadaşlar. Sabırlı olun. Zaten benim karakter bayağı güçlü. Şimdi ben böyleyim. Sadece böyle arkadaşlar, şimdi sadece böyle duracağım. Tabii ki de durmayacağım yani. Adamlar sizi keser. Şu etraftan küçük küçük şeyleri toplayın. Ama adamlara sakın dalmayın. Adamların yerini de ezberleyip girebilirsiniz. Mesela şu an adamlar ortaya doğru yola koymuştur. Bana dalma. Yani böyle böyle kasın. En sonunda kalan adamın canı azdır zaten. Onu da kılarsınız. Canı az kalmıştır yani savaştan.
Bakın şimdi. Bu çok güçlü değil. Hallederiz bunları. Ananı satayım. Arkadaşlar tabi benim yaptığım gibi yapmayın. Siz benim yaptığım gibi yapmayın. Siz böyle böyle kasılırsınız. Şimdi sıradaki yönteme geçiyoruz. Şu karakteri alın. Yani bu karakteri açabilirsiniz. Bayağı uğraşacaksınız ama olsun. Bu karakteri alın. Bu karakterin biliyorsunuz ki dondurma özelliği var. Yani adamları dondurabiliyor. Bir tane adamın peşinize takın. Mesela bunu. Benim atış menzilim bayağı var. Ama onun çok yok. O yüzden şanslısınız. Şunu donduralım mesela. Az kıpırdayabilirsin. Tamam. Böyle böyle kasılabilirsiniz arkadaşlar. Ananı satarım ha. Ama böyle olmasın yani. Neyse sıradaki yöntemimize geçelim. Şimdi Brocuk I alın. U yani. Brocuk U alın. Şimdi Allah hesaplaşma yine. Neyse bundayız zaten. Şimdi sadece pusacaksınız. Adamlara dalmayacaksınız. Pusacaksınız dediğim sadece saklanacaksınız. Eğer kill göreviniz yoksa mesela ben bunları böyle böyle hallederim. Ananı satarım ha. Mesela böyle böyle kaçabilirsiniz adamlardan.
Telafi kitabı ikinci adımdan Türkçe bölümünün sayfa 1, 2. Şiir deftere yazalım ve çok okuyalım. Yarın derste yine okuma yaparız. Matematik bölümü 13-14, hayat bilgisi bölümü 23-24.
Böyle böyle kaçabilirsiniz arkadaşlar.
Bunu okuyorsun.
Umut.
Efendim.
Ben banyoya giriyorum ha.
Tamam.
Kapı kapalı, dış kapı.
Okey. Mesela adamı yok ettim ben. Heh, kazandınız. Arkadaşlar. Kolay olacaktır. 10 kupa kalsın mesela şimdi. Bakın 10 kupa. 630, 1630 kupa oldu. Sıradaki yöntem. Bunu alın. George. George mıdır? George mıdır nedir? Bunu alın. Kaçıyor. Arkadan bana dolaş. Bir yere pusun. Mesela ben şimdi yapacağım. Adamları uzaktan indirebilirsiniz arkadaşlar. Bakın adamları indirebilirsiniz. Pusmanıza da gerek yok. Böyle indirebilirsiniz arkadaşlar adamı. Basit bir şekilde. Mesela böyle olmayın siz. İsterseniz pusun. Benim yaptığım gibi yapmayın siz. Neyse. Arkadaşlar tabii ki de daha var. Son bir iki tane daha göstereceğim. Ondan sonra bu videoluk bu kadar. Başka yöntemleri de sonra gösteririm. Bravo. Bravo yazıyor. Şuraya. Şöyle. İnşallah vuruyorum. Aha, adam geliyor. Fazla fazla vuruyorum bir de. Oğlum benim menzilim çok iyi. Beni vuramam. Hadi gel.
Arkadaşlar siz benim gibi olmayın. Siz pusun. Ben 6. oldum mesela. Bir kupa çok az. Siz benim gibi olmayın. Bunu falan geliştirin iyice. Benim gibi olmayın siz. Bakın mesela. Şuradan. Bir de şuna bir şey yap. Arkadaşlar gerçi daha deminki taktiği gösteremedim ya. Tekrar oynamam lazım. Çünkü daha demin taktiği yapamadım. O taktiği yapmam lazım benim. O taktik çok güzeldi. Arkadan geliyor bana. Geber! Ananızı. 8. oldum. -1 kupa yedim. Arkadaşlar yani ben anlatayım en iyisi. Yapamadım çünkü. Hatta ben bunu çifte yaparım. Çifte girin. Tekte yapmayın bunu, benim gibi beyinsizlik yapmayın. Çift hesaplaşmaya girin. Şöyle. Arkadaşlar şu özel gücünüzün dolmasını bekleyin. Yani yetenek mi deniyor ne diyor. Onun dolmasını bekleyin. Yani adamları biraz vurun. Oho, şurada 4 tane şey var. Takım arkadaşı yardım eder misin? Ağzına sıçtım seni. Arkadaşlar yani özel gücünüzün dolmasını bekleyin, kurun, pusun, adamları indirin. Benim demek istediğim bu. Bir dakika. Neyse. Videodayım şu an. Mesela. Öldür onu.
Şunu şuraya atın. Bakın gizlendi mesela şu an. Ama yapamadım. Yapmak istedim. Mesela 9 kupa kasalım. Çok iyi oldu. <sighs> Diğerinde de aynı şey yapın. Ben yine de bir yapayım, kupa kasayım. Hazır videodayım. Biraz kupa kasalım. Önemli. Başka videoda işime yarayacak bunlar. Kupa lazım. Çünkü 2000 kupa oldu mu yeni karakter açılıyor. Şurada biraz kupa kasayım da. Şunu. Takım arkadaşım ölmüş. Kim öldürdü lan benim takım arkadaşım? Mesela şuraya atın. Bakın adamları vuracak şimdi bu. Hesaplaşma. Ben buradayım. Bakın böyle yani. Böyle yapabilirsiniz. Benim takım arkadaşı da adı da Hasan'mış ya, Türk. Güzel güzel. 9 kupa daha aldım. Yani böyle böyle arkadaşlar kupalarınızı arttırabilirsiniz. Neyse arkadaşlar. Bu çok vallahi arkadaşlar dedim, farkındayım. Neyse. Bu videodan da bu kadar olsun. Görüşürüz. Bir dakika. Görüşürüz.